Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün BitMart borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel dört tane airdropla sizlerleyim. İlk airdrop'umuz yatırımsız, çekilebilir. Sosyal medya görevleriyle kazanabileceğiniz bir airdrop. Bunda e, bin şansı kazanan beş bin dolarlık SenseFit, Sense for Fit coin'i kazanacak. Yani beş dolarlık e, coin kazanma şansınız burada var. Daha sonra ikinci etkinliğimizde de üç bin kişi bir buçuk milyon alfa coin kazanacak diyor. Şöyle baktım, bir buçuk milyon alfa coin sekiz bin beş yüz dolara denk geliyor. Yani kişi başı üç dolarlık bir coin de burada kazanacak. Toplam sekiz dolarlık bir coin. İki airdrop'tan kazanma şansınız var. Bunda da üç bin şansı kazanan olacak, zaten söylemiştim. Daha sonra BitMart Christmas yılbaşı etkinliği düzenlemişler. Bu yılbaşı etkinliğinde de yirmi şanslı kazanan Bitmart'ın Christmas Mystery Box'larından kazanacak. İçinden çok değerli ödüller çıkabileceğini söylüyorlar. N F T ya da e, coin çıkma şansı var yani içinden, haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar BitMart e, Resurgence bir U S D T ödüllü sekiz yüz dolara kadar kazanabileceğiniz bir futures bonusu var. Bunu anlatacağım ama buna katılmanızı önermem. Çünkü vadeli işlemlerde işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Eğer vadeli işlemlerde Bitmart'ın vadeli işlemlerinde işlem yapanlar varsa e, bu etkinliğe de kesinlikle katılsınlar. Halihazırda vadeli işlemler yapıyorlarsa bu etkinliğe de katılsınlar. Ekstradan para kazanma şansları olur. Ben hemen videoya geçerken siz de kanalımıza abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu, bu dört airdrop'a da katılmak için öncelikle size bir BitMart borsası üyeliği lazım. Açıklama kısmına BitMart borsası komisyon indirimli referans linkini bıraktım. İlk öncelikle oradan BitMart borsasına üye oluyorsunuz. Daha sonra önünüze şöyle bir sayfa açılıyor. Böyle bir sayfa açılıyor. Daha sonra buradan e, K C'yi tamamlamanız gerekiyor. Çünkü K C'yi tamamlamak arkadaşlar, eğer K C'yi tamamlamazsanız cüzdanınıza airdropları yollamazlar. Bot hesap olduğunu düşünürler ve airdropları cüzdanınıza yollamazlar. Yollasalar bile zaten çekim işlemlerini ya da alım satım işlemlerini yapmak için K Y C şart. Level bir ve level ikiyi buradan doğruluyorsunuz. Toplamda beş dakikanızı alacak bir şey. Onaylanma süresi biraz uzayabilir ama iki üç saate onaylanacaktır. Zaten bu airdropların da açıklanma süresi gördüğünüz gibi bu yirmi iki Aralık'ta, bunun, e, bir buçuk günü var arkadaşlar. Bunu hemen hızlıca katılın. Bu, e, kaç ara, kaç Ocağa kadar? beş Ocağa kadar süren bir airdrop ikincisi. Üçüncüsünün dört günü var. Dördüncüsünün de arkadaşlar şöyle baktığımızda kaç günü kaldığına, e, yirmi dokuz saati var. Bunda, e, videoyu attığımda tam bir günü kalır yani. Hemen arkadaşlar ilkinden başlayalım. Bunun airdrop'ların linklerini de şu an anlat-, anlattım. Sırayla açıklamalar kısmına bıraktım. İlk etkinlik linkine tıklayarak bu sayfayı açtınız. Burada yapmanız gerekenler Sense for Fit'in listelenme, e, listelenmesini kutluyoruz demiş. yüz elli altı bin iki yüz elli tane S F I T coin dağıtacağız demiş. Kişi başı yüz elli altı nokta yirmi beş tane S F I T coin kazanacak demiş. bin şanslı kazanan olacak demiş. December yirmi iki. Yani yirmi iki Aralık gecesi saat on bir elli dokuzda bitiyormuş. yirmi üç Aralık sıfır sıfırda bitiyor yani, öyle düşünün.
Yapmanız gerekenler: Bitmart Exchange'i buradan takip ediyorsunuz. Sense for Fit'i buradan takip ediyorsunuz. Daha sonra Twitter retweetleyip üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Siz aynı zamanda beğenin, retweetleyin, yorumlara üç arkadaşınızı etiketleyerek böyle bir yorum bırakın. Daha sonra şuradan e, Telegram kanalına katılın. Daha sonra formu doldur diyor. Formu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten açık form. Burada yapmanız gerekenler yine şu şekilde okuyalım. E, bu şekilde tweette yazanların aynısını yazmışlar. Kullanıcılar yukarıdaki tüm görevleri de tamamlamalıdır demiş. Burada K Y C görevi, K Y C şartı yazmamışlar ama dediğim gibi arkadaşlar K Y C ödül almak için tüm borsalarda hemen hemen şarttır. Haberiniz olsun. Buraya Bitmart borsasına üye olduğunuz e-posta adresinizi yazıyorsunuz. E-mail istemişler. Burada e, C I D istememişler. Buraya Bitmart'a kayıt olduğunuz e-posta yazdınız. Daha sonra Twitter akontunuzu şu şekilde profil yaparsınız. Twitter profil linkinizi alırsınız. Buraya yapıştırırsınız. Daha sonra burada diyor ki screenshot'ını yükle demiş. Lütfen yorumlarınızı gösteren ekran görüntüsünü yükleyin ve gönderiyi retweetleyin demiş. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumunuz mesela benim yorumum şurada. Şu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hem retweet gözüküyor, tweet gözüküyor, hem yorumunuz gözüküyor. Ya da şöyle bunu kopyalayıp, yorumunuzu kopyalayıp tweet alıntıla yapıp şu şekilde paylaşıp şunun başına et koyayım. Şu şekilde paylaşırsınız. Daha sonra görüntüle dersiniz. Bu şekilde ekran görüntüsünü alıp şu tabi e, arkadaş etiketli, etiketlenmiş olarak gözükmesi lazım sizde. Ben de şu an hata verdi. Zaten yaptığım için e, şu an benlik bir sıkıntı yok. Buraya ekran görüntüsü alıyorsunuz. Daha sonra buradan yükle oluyor sizde. Yükleye tıklıyorsunuz. O ekran görüntüsünü buraya yüklüyorsunuz. Daha sonra gönder dediğinizde e, şu şekilde yükleniyor şu anda. Bu şekilde yanıtınız kaydedildi diyor ve ilk etkinliğe bu şekilde katılmış oluyorsunuz. İkinci etkinliğimize geçelim. Bunun da linki açıklama kısmında ikinci etkinlik linki olarak var. Bitmart Alpha'nın listelenmesini, e, listelenmesini kutluyor yine. E, airdrop düzenliyorlar. Bitmart Research düzenlemiş bunda. Bitmart'ın araştırma Twitter, Twitter sayfası. Yapmanız gerekenler: Bitmart Research'ı takip et, Bitmart Exchange'ı takip et, Alpha Coin yirmi ikiyi takip et. Daha sonra Bitmart Exchange'in Telegram kanalına katıl. E, Alpha Coin E R C yirminin e, Telegram kanalına katıl. Tweet'i retweetle, üç arkadaşını etiketle. Siz aynı zamanda beğenin, retweetleyin. üç arkadaşınızı etiketleyerek bir yorum bırakın. Daha sonra formu doldur demiş. Forma gelelim. Ben bunu az önce doldurdum. Şöyle yanıtımı düzenleye geleyim. Burada yapmanız gerekenler: Twitter profil linkinizi giriyorsunuz. Telegram profil linkinizi giriyorsunuz. Bitmart C I D'nizi şuradan alabilirsiniz arkadaşlar. Geliyorsunuz Bitmart'a. Account diyorsunuz. Şurada I D yazan C I D'nizdir. Buradan kopyalayın. Buraya yapıştırın. Daha sonra burada ne diyor? Retweetleyip üç arkadaşınızı etiketlediğiniz ekran görüntüsünü gönderin diyoruz. Yani şu şekilde arkadaşlar. Burada direkt retweet'in ekran görüntüsünü yollayın diyor. Buraya yorumunuzu attığınızda kopyalayın. Tweet alıntıla yapın. Şu şekilde üç arkadaşınızı etiketleyerek bir de e, tweet alıntıla da paylaştınız. Ben zaten attığım için şu an hata verdi. Şöyle atayım. Görüntüle diyorsunuz. Buraya ekran görüntüsü alıyorsunuz. Daha sonra buraya yüklüyorsunuz yine fotoğrafı. Göndere tıkladığınızda Bu şekilde e, katıldığınızı söylüyor. İkinci etkinliğe de bu şekilde katılıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimize gelelim istiyorsanız. Üçüncü etkinliğimizde e, şöyle Türkçe, zaten Türkçe dilindeymiş. BitMart Noel Gizemli Kutu Eşantiyonu diyor. Nasıl katılırım? Twitter'ımızı takip edin, R T yapın, üç arkadaşınızı etiketleyin ve kripto ile ilgili Noel dileklerinizi kutlayın. Bu airdrop dün başladı arkadaşlar. BitMart Exchange'in Twitter hesabına geliyorsunuz şuraya. Şöyle BitMart sabitlenmiş gönderisi. Beğenin, retweetleyin, yorumları üç arkadaşınızı etiketleyin. Daha sonra buraya gelin. Aşağı inin. BitMart C I D'nizi istiyor. Buradan yine BitMart C I D'nizi alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra BitMart Exchange'i takip edin diyor. Zaten takip ettiğiniz için tıklanır. Eğer takip etmediyseniz tıklarsınız, sizi Twitter'a yol yönlendirir. Önünüze takip ede açar. Takip ede tıklarsınız. Ondan sonra buraya geri geldiğinizde tıklarsınız. BitMart Exchange'i e, aa burada bu arada retweet linki dün yoktu. Bugün olmuş. Şu tweet'e gittiğinizde arkadaşlar zaten e, burada sabitlenmiş tweet açacak, haberiniz olsun. Bu görev dün yoktu. Daha yeni koymuşlar. İyi de yapmışlar. E, daha sonra bunu da tıklarsınız. E, burada şundan devam edelim. BitMart N F T'yi takip edin diyor. Gidin gelin takip edin. E, gelin buraya tıklansın. BitMart Exchange'i buradan e, retweet diyorsunuz e, tweet'i. Beğenin. Yorumlara üç arkadaşınızı etiketleyip buraya tıklayın, tıklansın. Burada arkadaşlar Discord'a, Telegram'a ve YouTube kanalına abone olun. Bu görevleri yapmanıza gerek yok. Direkt tıklayınca tıklanıyor. Haberiniz olsun. Daha sonra referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar benim referanssız yedi girişim var. Bir referans on giriş alıyor. Bu etkinlik dün böyle değildi. Dün referans başına bir giriş veriyordu. O daha mantıklı bir şeydi. Çünkü referansla insanlar insanların önüne geçmiyordu. Keşke referans e, girişlerini birazcık daha azaltsalar. Ama yine de şansınızı denemenizi tavsiye ederim. yedi girişte şu anda beş bin üç yüz giriş var. Bir ihtimalle yirmi şanslı kazanan olacak. Sizde de çıkabilir. En azından şansınızı deneyin. Zaten hiçbir şekilde yatırım tarzı hiçbir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi basit e, sosyal medya görevleriyle katıldık. Son etkinliğimizde sekiz yüz dolara kadar vadeli işlemler bonusu kazanabileceğiniz bu etkinlik. Tweet'e geldiğiniz, burada eğer katılacaksanız yapmanız gerekenler: BitMart Research'ı takip edin, BitMart Futures'u takip edin. Daha sonra tweet'i beğenin, retweetleyin, yorumları üç arkadaşınızı etiketleyerek şöyle bir yorum bırakın. Daha sonra Telegram kanalına katılın. Claim formunu doldur diyor. Claim formuna gidelim. Burada ilk başta size biraz şartlardan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, en az iki yüz U S D T işlem yapan tek bir kullanıcı, e, iki yüz işlem yapan, iki yüz dolarlık işlem yapanlara bir ödül havuzu ayırmışlar. üç yüz dolar ve üzeri işlem yapanlara bir ödül havuzu ayırmışlar. beş yüz dolar ve e, üzeri işlem yapanlara da bir ödül havuzu ayırmışlar. Ve şöyle de bir ek, ek bilgi var. Kampanya boyunca diyor.
E, işlem hacmi iki milyon U S D T'ye ulaştığında, yani e, bir milyon dolar, bir milyon dolar al, bir milyon dolar da sat olduğunda tüm katılımcılara, tüm futures katılımcılarına bonus vereceklerini söylemişler. Yani bu etkinlik benlik bir etkinlik değil ama dediğim gibi futures'ta, yani vadeli işlemlerde, Bitmart'ın vadeli işlemlerinde işlem yapan ins-, e, arkadaşlarımız varsa eğer bu etkinliğe katılabilirler. Hem orada işlemlerini yaparken buradan da ekstradan para kazanabilirler. Burada da yapmanız gerekenler Twitter'da takip et, Twitter'da takip et. Önünüze tweet açıyor. Bunu tweetliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya tıklıyorsunuz. Twitter'da Bitmart Research'ı retweetle diyor. Tıklıyorsunuz, retweetliyorsunuz, geri geliyorsunuz. Telegram'da katıl diyor. E, tıkladınız, Bitmart kimliğinizi yine buradan alıp buraya yapıştırdınız. Yine referans linki var burada da. Burada bir, e, referans, e, referans linki bir hak veriyor. Keşke diğerinde de bir hak verseydi. Dediğim gibi arkadaşlar bizim için önemli olanlar şu ikisi. Şöyle açalım. İlki bu arkadaşlar. Bunda üç dolar kazanma şansımız var. Hiçbir şekilde yatırım falan hiçbir şey yapmadan, işlem hacmi yapmadan. Bunda da beş dolar kazanma şansımız var. Toplamda sekiz dolarlık çok güzel bir airdrop. Bunlar arkadaşlar, e, şu anda ayı dönemindeyiz ve bunlar yeni listelenen coinler. İleride boğa döneminde belki de, e, beş dolarlık coin'imiz çok güzel paralar edebilir. Ya da üç dolarlık aldığımız bu alfa coin ileride çok daha güzel paralar edebilir dediğim gibi. Bunlar çünkü şu anda Bitmart'ta listelendi. Belki ileride çok daha büyük borsalarda listelenecek, hiç belli olmaz. Bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve arkadaşlar bizim Telegram ve Twitter kanallarımızda ekstra airdroplar paylaşıyoruz. Telegram ve Twitter kanallarımızda da herhangi bir videonun ya da bu videonun açıklama kısmından şurada Twitter ve Telegram duyuru kanalımıza gelerek ekstradan airdroplara, e, katılabilirsiniz. Orada da çok güzel videosunu çekemediğim, zamanım olmayan, e, airdropları da orada paylaşıyorum. Daha sonra Telegram sohbet kanalında birbirinizle sohbet edebilirsiniz. Instagram hesabımız yine var. Burada da bilgilendirme içeriği paylaşıyorum. TikTok'u fazla kullanmıyorum. Ama öyle bir hesap açmıştım. Burada önemli olanlar Twitter ve Telegram duyuru kanalımız. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz tekrardan kanala abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.